And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt. I reassured that.
Yapmaya başladım bu arada.
Aa, biraz erken oldu. Saat.
Ay montlar çok uyumlu.
Saat dört elli.
Evet.
Çocuklar.
Bunun için sana mecburum. Yüksek uçan kuşum, yüreği sarhoşum, acı çeker gibi kölesi olmuşum. Acım taze kurtulamazsın, gözlerini kaçırarak. Belki birazcık bozuldum, ruhum belki. Evet arkadaşlar, feribottayız.
Evet arkadaşlar, saat şu anda altı otuz yedi.
Biz de geliyoruz.
He? Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza videomuza hoş geldiniz.
Volkan ver, telefonu ver. Benim ışık çok iyi.
Feribottayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gideceğiz.
Makyajım yok ya.
Benim de yok.
Benim var. <laughs> Evet, İzem sabah köründe kalkıp makyaj yapmış gelmiş.
Benim sadece rujum var.
Ben de o da. Bugünkü planımızı anlatalım size. Bugünkü planımız ne?
Bugünkü planımız Boğaziçi.
Ve Vialand.
Sonra Vialand. Ah.
Evet arkadaşlar, Merve börek yiyor.
Börek. Börekçi Levent.
Börekçi Merve.
Hmm. Al.
Afiyet olsun.
Saat güncellemesi yapayım mı?
Saat güncellemesi yapsın Merve. Çok geçti üstünden.
altı kırk sekiz.
Şimdi biz otobüse gidip makyaj yapacağız. Make up time.
Ya gerek yok aslında ama kendimizi daha iyi hissetmek için.
Evet, fotoğraf çekineceğiz.
Bu arada gün bayağı doğdu gibi sanki ya.
Şuna bakın.
Güneş güneş çıkmadı ama hava bayağı aydınlandı.
Oha lan. Çok güzel duruyor. Ben İstanbul'da okuyacağım.
Ben de.
Ee, beni zaten Boğaziçi'ne çağırdılar bu arada. Rektör beni aradı.
Hmm.
Dedi ki sen de zaten geleceksin ya buraya dedi. Sen sınava falan girmene gerek yok dedi.
Rektör demiş ki gel burada reflektör gibi parla.
Boğaziçi gelse yazar mısın?
Giderim, evet giderim evet.
Ben de yazarım. Ama Boğaziçi istemiyorum.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Dolunayım ben. Oh, sordum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Geriye dönersem yok olayım.
Koştum bir ara, beni ölmezsem yine ara.
Ne zaman güneş doğacak ya?
Doğmayacak daha. Hadi gel aşağı inelim. Üşüdüm ben zaten.
Otobüse inelim. Soğuk.
İzemler gelsin. Nerede bulacaklar bizi sonra?
Aşağıdan ineceğiz ya zaten. Onları orada bekleyelim.
Ay çok soğuk.
Ben montumu giyeceğim. Böyle koysam.
Sonra en üst kata çıkalım.
Tamam, makyaj yapıp en üst kata çıkarız. Zaten bizim yaptığımız makyaj da öyle yarım saat sürecek makyaj olduğunu düşünüyorum.
on dakika.
Yani ben okula giderken her gün aceleyle <laughs> yaptığım için bir beş on dakikada tüm işimi halledebiliyorum. Fit check yapıyoruz, gel. Ben bugün böyle oldum. Merve bugün
Kamera nerede? Ha.
<laughs> Merve de bugün böyle oldu. <laughs> Horoz yapacağız şimdi.
İçimdeki de, içimdeki de böyle.
Esme, esme daha.
Portföy.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz Boğaziçi'ne geldik.
Ya hava aydınlanıyor.
Evet arkadaşlar çok güzel.
Ve abi bizi burada öğrenciyiz zannetti.
Üniversitede sandı. İyi dersler.
<laughs> Teşekkür ederiz abi, günümüzü güzelleştirdiniz.
Çok güzel burası ya. Şuraya video çekeyim, çok güzel.
Sadece Boğaziçi'ni beğendin mi İzem?
Bence çok güzel. Sence?
Çok uzun bir yolu var. Çok yürümen gerekiyor buraya gelebilmen için.
Evet. Neyse arabamız olacağı için direkt diye kayarız değil mi? Hı hı.
Hı hı.
Onaylandı.
Öyle birazcık daha gezince şey yapacağım. Ne?
Vlog.
Hayır, yorumlayacağım. Bir de çekeceğim. Şu an böyle. Merve, nasıl buldun Boğaziçi'ni?
Çok beğendim bu arada. Yani çok aktivitesi açısından olsun böyle nasıl desem yani çıkıp mesela evet arkadaşlarınla burada çıkıp oturabilirsin, saatlerce
Aşırı güzel. Huzur dolu huzur.
Çimlerde oturabilirsin.
sohbet edebilirsin.
Kendi başına bile oturabilirsin, o kadar güzel.
Evet, geçersin, geçersin şurada oturursun.
Kızı gördün mü o şeyin içinde?
Bilmiyorum valla. Ay, çok güzel.
Çok güzel.
Çok iyi. Ve her türden insan var, o yüzden
Aşırı güzel.
Bak, bu kapının orası da güzelmiş.
saygı görülebilecek bir yer.
Fotoğraf çekilebilirdi.
Tamamen istediğin tarzda bir arkadaş da bulabilirsin.
Hem saygı duyulursun hem saygı duyarsın, öyle bir yer.
Evet.
Çok güzel.
Biz çok beğendik burayı. Ben Boğaziçi istemiyorum.
Ben
Seneye üçümüz de geliyormuşuz. <laughs> Amin.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Estetik duruyor her yer. O kadar beğendim ki burayı.
Evet arkadaşlar, saat güncellemesi saat on sıfır yedi.
<laughs>
Ay on on yedi pardon.
Pardon. Şimdi biz sunuma geldik.
Ve şu anda konferanstayız.
Evet.
Sunum yapacaklar bize.
Sunumdan sonra tekrar görüşürüz.
Evet, değerlendireceğiz Boğaziçi.
Yemek yerken açarız belki.
<laughs> Evet.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Boğaziçi'ni beğendim mi?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ben çok beğendim.
Seneye buradayız.
Ama bunu, buranın sınıfları böyle üniversite sınıfı gibi değil.
Evet değil mi?
Sanki lise beş gibi.
Ne alakası var? Bence toplantı salonu gibi.
Toplantı salonu gibi ama eski ya böyle bir.
Eski ama.
Bizim o sunum yapılan yer şeydi. Orası sınıf değil.
Şurası ne acaba ya?
Oraya da bakarız.
Gelin öyle gidelim o zaman.
Tamam, önce oraya bakalım.
Evet ilk şuraya gidelim. Burası çok güzel duruyor ama neyse var ya.
Evet, bu bina acaba ne binası?
Nereye
Çok güzel duruyor ama. O kadar çok beğendik ki Boğaziçi'ni. İnşallah gidebiliriz. Boğaziçi'nin en güzel bina. Evet, en güzel bina Edebiyat Fakültesi'nin binası. Çok beğendim.
Değişik kokuyor.
Olsun.
Lerindense portre böyle daha güzel.
Evet arkadaşlar çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok beğendik.
Yok be, diğerleri daha iyi.
Çok güzelmiş.
Portre bir de geriden çekmiyor.
Biz ama hep konuştuk.
Evet.
Aynı şeyleri konuştuk.
Ama gerçekten güzel ya.
Şimdi Merve Alperen'i fotoğraf çekiyor ama Alperen çekmemi istemez diye çekmiyorum şu an Alperen'i.
Ama böyle daha çok ben bir tane çekeyim mesela. Bir şey söyleyeceğim. Vialand'da beş saat, beş saat falan duracağız.
Ya ben fotoğraflarda kendimi hiç beğenmiyorum.
iki saat falan sıra beklesek iki üç tane
Allah'ım sanki cennet bura.
Evet.
oyuncağa binebileceğiz.
Tamam, en başta en baştakileri iyiydi.
O yüzden sıra olmasın, dua ederim.
Allah'ım lütfen bir anda beş tane oyuncağa binelim.
Ne zaman gidiyoruz?
İnşallah amin amin. on tane. Özger Arna Salon.
on tane mi binelim?
Yapayım ben e, Boğaziçi Üniversitesi'ni çok beğendim. Çok gerçekten köklü ve eski bir üniversite. Ama buna dayalı olarak üniversite kokuyor. Yani fakülteleri <laughs> kokuyor. Girdiğimiz tüm fakültelerde, özellikle sosyoloji fakültesinde aşırı aşırı bir koku vardı. Hiç hoş değildi yani.
Ben burada okumam zaten.
Bildiğin küf kokuyor. Ama güzel bir üniversite yani. Eğitim görülebilecek bir yer. Hızlı hızlı tüm vaktimizi burada.
Evet hadi çok.
En az sıra nerede varsa orada kullanalım yani.
Evet.
Çünkü zamanımız bir şu an.
Evet.
altıda bitecek, beş saatimiz var.
Evet.
Bir şeyde bir saat beklesek bitiyor zaten.
beş saat.
Bugün yani şu an Vialand'dayız.
Nereden başlayacağız?
Arkadaşlar biz Aa! Biz Fatih Rüyası'na binmeye karar verdik. Buradaki herkes küçük çocuk ama
Biz de öyleyiz. Size yer kalır mı ya?
yer kalır bence. Şu an herhalde bu sıradaki en büyük insanlar falan biziz. Ama olsun. En azından bir şey bindik.
Onda gelin.
Çok mutlu çünkü e, Adalet Kulesi'ne biniyoruz ve İzem şu an buna binmek istemişti. Adalet Kulesi'nden indik.
Ah var ya.
İzem nasıldı?
Ben çok actionlıydı ve ayaklarım yerden kesildi.
Ben öldüm sandım.
Vallahi çok korktum.
Bir an bak en yukarıya çıktım ya. Çok yüksek olduğunun farkındayım zaten.
Başım ağrı kalktı.
Çok yüksek dedim bir anda böyle. Zaten ben çok yüksek dediğim zaman attılar.
Bir an var.
Bir bağırdım bak.
Bir de ayaklarımız yok yani bildiğin.
İki saniye falan bağırdım.
Çok garip bir şeydi.
Ondan sonra sesim falan kesildi benim. Bir an var ya öleceğim sandım. Çok korktum.
Evet o an çok korktum ya.
Sonra dedim ki kalp krizi falan geçirir miyim acaba ben burada?
Bak şuralarım ağrı girdi şaka.
<laughs> Çok korkutucuydu gerçekten.
Ama çok fena. Fenaydı.
Midem bulandı birazcık. Şimdi üç yüz altmışa bineceğiz. İnşallah ben bayılmam.
Bayılmazsın. Sandım ve düşeceğiz sandım şakasız. Çünkü arasına böyle kayıyor gibi hissettim. Ayaklarımı kilitledim var ya. Ellerim sıkmaktan terledi. Benim de ellerim çok terledi.
Evet benim de ellerim terledi. Elime baksana, tırnağımın izi çıkmış elimde.
Bunun girişi nerede?
Bak bu kadar fark etmemiştim.
Benim de ellerim çok
Morartmışım elimi.
Gizem'e yukarıda diyorum ki ellerim terledi ya.
<laughs> Evet onu duydum.
Ben diyorum ki Merve bana bak diyor.
Bir ara şey diyor Merve, Sahra öldün mü? <laughs> Ama var ya o kadar korktum ki. İlk ters çevirişinde çok korktum. Bir gitti bende.
Zaten dizlerimi hissetmedim bir an. Dedim ki bayılacak mıyım?
O tren daha mı kötüymüş ya?
Tren daha kötüymüş öyle dediler.
Çok kötüymüş üç yüz altmış.
Sen nasıl buldun üç yüz altmışı?
Bu arada ben bilmeden önce biraz önyargılı davrandım. Dedim ki işte Bursa'daki tsunami ile aynı, çünkü görünüş olarak öyleydi. Ama öyle değil yani. Öyle olmadığına karar verdim.
Utku da bana Utku da bana demişti ki etkilemiyor o kadar yani döndürdüğüne falan bakmayın bir şey olmuyor demişti.
Bu arada kötüydü.
Evet çok kötüydü.
Bildiğin düşüyorsun abi.
Yalan söylemiş.
Havada uçuyor gibi hissettim ben.
Evet çok kötüydü.
Ben şey düşünüyordum böyle paraşütten atlarım işte şey yaparım falan. Mesela uçaktan atlayabilirim diye düşündüm de atlayamam abi.
Keşke toka getirseydim, saçımı toplamadım ya. Hem böyle çok dolaştı karıştı hem de çok pislendi saçım. Ben kendimi şu an çok kirli hissediyorum. Evet arkadaşlar şimdi nefes kesene bineceğiz.
Vallahi ben bayılacağım şakasız.
Benim başım çok ağrıyor. Zaten gözlerimizin altı morarmış artık. Kaç saattir ayaktayız Gizem?
Bir saattir ayaktayım.
Ben de o civarlarda. Çok yoruldum artık. Çok uykum geldi ya. Merve de çöktü gördüğünüz gibi. Gözlerim açılmıyor, kapanıyor yani.
Göz altlarımız morardı bu arada.
Evet. Mosmor.
Yürüyor saat oldu.
Ben çok uzun süredir ayaktayız ve çok az uyuduk. Ve akşam da otobüste uyuyamayacağız yani.
Cidden yemek yemezsem bayılırım ha. Vallahi ben yiyeceğim yemek.
Yemek yeriz. Ama akşam otobüste uyuyamayacağız. Yarın dershaneye gitmiyoruz. Kendimize tatil verdik. Bence dershanenin bize tatil vermesi gerekiyor.
Belki verir.
Zannetmiyorum pek.
Ya öyle bir kural koymaz da gelmeyenler de bir şey demez. Şimdi gelen, gelene de gelme denmez yani.
Bugün dershanedekiler geldi.
Aynen. Nefes kesen hakkındaki düşünceleriniz.
Çok hızlı güzel. Bu kadar.
Bana döndü dedi ki hiçbir şey yok dedi. Ben öyle olmaya devam edecek sandım. Gerçekten hiçbir şey yok sandım. Hayvan gibi bir hızlandı.
Beni bu oyuncaklarda en çok sıkıntıya sokan şey şu. Ters çeviriyorlar ya. O çok kötü. Saçım bozuldu ve kirlendi.
Ağzımı kapatamadım. Benim ağzım açık olduğunu görüp de daha çok güldü. Çok kötü bir andı benim için.
<laughs> Evet Ali Kaan çok zorbaladı Merve'yi.
Arkasından dönmüş hayvan gibi gülüyor bana ya.
Araya hiçbirimiz binmedik. Binebiliriz ona.
Ben o kuleye binmeyin derim. Çok kötü.
Çok kötü, gerçekten çok kötü. Arkadaşlar şimdi şuna bindik. Ara.
Hadi hemen alacağım yemek sen.
Hiçbirisi korkmadı. Almayacağım.
Sara niye fikir değiştiriyor?
Şu an fikir değiştirdim. Hiçbirisi korkmadı. Bak bu çok eğlenceli bir şey. Buna binerseniz binerim ama. Vakit yok ki.
O zaman ne ağlamıyorsun hemen?
<laughs> Eğlenceli ama bu çok eğlenceli.
Ama artık buna telefonla video çekebilirim.
Yok yapmadık. Kimse hiçbirisi korkmadı. Bir ben düşeceğim diye korktum. Bu diyor ki tekrar binerim. Çok eğlenceliydi. Tırnaklarımı geçirmişim elime. <laughs> Almayacağım.
İhanet ediyorsun gerçekten.
Ama kekim var, bisküvim var. Yani bir şekilde onlar beni idare eder şu an. Ben yolun çok daha uzun süreceğini düşünüyordum. O kadar uzun sürmeyecekmiş.
Yine iki üç saat sürecek işte. Normal.
Bugün çok eğlenceli bir gündü ya. Gerçekten çok beğendim yani. Şimdi Vialand'da da bitirdik. Otobüste böyle çok komik eğlenceli videolar çek çıkarsa falan onları koyarım artık. Ama burada bitiyor yani. Ver.
Ama kanalı vermeyeceğiz sana yine de.
Ne?
Evet, kanala vermeyeceğim.
Merhaba mı diyeceğim?
Merhaba de.
Evet, merhaba diyeceksin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba. A- abone olun, like atın, yorum atın.
Bir de şey, e, yolda kaldığımızı da anlat. Neden yolda kaldık biz?
Motor bozulmuş. Ben arkada yatıyordum.
Hayır, birinin şu an ağzını açtı falan.
Ha, Alperen, Alperen nerede?
Bunu ben anlatabilirim.
Gel oğlum buraya.
Alperen dedi ki umarım e, ay konuşamadım. <laughs> Umarım otobüs bozulur.
Azan anksiyetesi tuttu.
Umarım otobüs bozulur ve arabada kalırız dedi. Hepsi onun yüzünden. Motor bozuldu.
Alperen yüzünden yolda kaldık.